Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün e, kısmetse e, sıra boyu, sıra üzeri e, tohum dikimindeki e, ne kadar, kaç santim olmalı, işte o mesafelerle alakalı çalışmalarım olacak. Artı e, damlama borularından yeni açtığım yerlere de e, almam gereken ölçüleri aldım. Yarın kısmet olursa onları da toptancıdan alacağım hepsini. Ve e, Mart ayı şu an, Nisan ayındayız şu anda. Nisan ayında, yani altı Mayıs'a kadar, Hıdrellez'e kadar e, elimde olan işte taze fasulye, ata tohumlarım var. Diğer maruldur, ıspanaktır, bir sürü şeyler. Onları şimdiden dikmeyi düşünüyorum. Sadece Hıdrellez'den sonra domates fide olarak alacağım onları. Salata, domates, e, patlıcan, e, biber gibi şeyleri de o zaman dikmeyi düşünüyorum. E, bugün işte ölçüm çalışmalarını aldım. Fazla kendimi yormayacağım. Ondan sonra bakalım, Allah güç kuvvet versin. Ee, böyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.